Bu Apolinizmin politik anlamda nasıl milliyetçiliğe, aşırı milliyetçiliğe, ırkçılığa ve en nihayetinde faşizme götürdüğüne dair konulara değinmek istiyorum. Size şu sıralar bu kitabı almanızı salık veriyorum. Ari Miti, Leon Polyakov'un standart eseridir. Çok önemli bir kitap. O kitaba da bazı açılardan değineceğiz. Birkaç edebi metni bu perspektiflerden inceleyeceğiz. Nostrosantrizm. Nostrosantrizm aman aman nasıl bir terim gibi geliyor ama aslında bizcilik demek, biz merkeziyetçiliği demek. Tabii ki bizim birinci doğamız ile ikinci doğamızın uyumsuzluğundan kaynaklanan unsurlar bunlar, değil mi? Bazılarının kendilerini diğerlerinden daha üstün görmeleri yine çok güncel. Amerika'da George Floyd muydu? Hatırlamıyorum şimdi. Siyahi bir adamı polis nasıl soğukkanlı bir biçimde öldürdü. Yani bu nereden kaynaklanıyor? Bütün bunlar. Bunların sebepleri var. Bunlar gökten zembille düşmüyor. Bunların hazırlığı var. Ve bu konulara biraz değinmek istiyorum. İlk etapta size şunu anlatmak istiyorum. Şimdi avcılık ve toplayıcılık döneminde, yani insanlık tarihinin, Homo sapiens sapiens'in tarihinin %95'i, hatta daha da fazlası boyunca 20-30 kişilik gruplar halinde insanlar dolanıyor. Mekana bağlılık yok. Mekana bağlılık yok. Tam tersi ne var? İnanılmaz bir grup kimliği var. Grupta kavga olduğu zaman uzun uzun küslük, nefret, kin vesaire şey yapmıyor. Çünkü kimse kimseden vazgeçecek durumda değil. Doğanın insanları bir arada olmaya Doğanın şartları insanları bir arada olmaya zorluyor değil mi? Böyle bir şey var. Adeta sürekli dolaşan grup bir beden gibi. Bir beden gibi. Ama bu beden nasıl? Bu beden mobil. Yani yer değiştiriyor. O bedenle yer arasında yerleşik olunmadığı için nasıl bir ilişki yok? Yer ile beden, yani kolektif beden ve bireysel beden arasında yerin önemi yok. Yer ne değil? Yer henüz daha, tırnak içinde söylüyorum, kutsal toprak değil. Yani herhangi bir üstün varlık o kutsal toprağı alıp sizi daha çamurdan yaratmamış, yani beden ile, bireysel beden ile toprak arasında vatan anlamında, memleket anlamında, biz bu topraktanız anlamında daha bir bağ yok ki kolektifin de dolayısıyla bağı yok değil mi? Böyle bir şey var. Nasıl insanlar avcılık toplayıcılık döneminde mekana bağlı değil. Mekana bağlı değil. Ne oluyor? Yerleşik düzene geçildikten sonra, Neolitik devrimden sonra toprak kutsallaşmaya başlıyor ve yaratıcı o topraktan insanları yaratıyor değil mi? Ne başlıyor? Toprak, mekan, yerleşmeden ötürü kutsallaşıyor ve o saate dek kolektifin bedeni ve bireyin bedeni dış istilalara karşı korunurken artık toprak savunulmaya başlıyor. Hatta toprak, mekan bu mekanizmadan ötürü bireylerin ve kolektifin önüne geçiyor değil mi? Hatta ne oluyor? Yaratıcı seçtiği kavme o kutsal toprakları vaat ediyor. Dolayısıyla yaratıcı da bir anlamda kozmopolitliğini kaybedip millileşiyor değil mi? Çok ilginç Bir kültür psikolojik ve psikohistorik bir gelişimdir. Bu toprağın kutsanması, devletlerin oluşumu, teritoryal devlet olması vesaire vesaire, en nihayetinde en üstün ırk burada yaşıyor tadında söylemlere, diskurlara varması değil mi? Ne diyor Leon Poliakov? Ari miti diyor ama bu mit nasıl bir mit? Gayet tabii ki artık bir güç miti. Son derece ideolojik bir mit. Yani evreni, dünyayı kozmopolit ya da evrensel bir biçimde açıklamaya çalışmıyor. Hayır, niye aslında açıklamaya çalışıyor bu tarz mitler? Neden bu mitin anlatıldığı kavim diğer kavimlerden daha üstün değil mi? Daha üstün. Nasıl bir şey? Grupta en önemli kişi nedir? Kolektifin ortasındadır değil mi? Grubun en önemli kişisi. Avcılık ve toplayıcılıkta. Ne oluyor bu sefer? Bizim yaşadığımız toprak o en önemli kişinin bedeniyle paralellik gösteriyor. Kral, reis, başkan, şaman, neyse ne. Onun bedeniyle toprak bedeni ne oluyor? Örtüşüyor. Orası endosfer. En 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 bizim toprağımız. Kutsal mekanlar. İşte Museviler için Kudüs ve ağlama duvarı. Değil mi? İşte Romalılar için Romulus ve Remus'un ilk inşaata, daha doğrusu Romulus'un ilk Roma'yı inşa ettiği yer. Dışarıdakiler merkeze uzak, aynı zamanda merkezdeki kişiye uzak. Orası mezosfer, orta dünya. Orası artık dış dünyalan bizim endosfer arasında kalmış bir araf, karışık. Değil mi? En dış dünya, eksosfer, o bizim toprağımıza çok uzak, bizim bedenlerimize de maddi manevi çok uzak, çok farklı bizlerden. Onlar barbar, onlar yamyam, onlar iğrenç hayvanları yiyor. Onlar çok değişik ahlak anlayışları var. Onlar, anlatabildim mi? Böyle avcılık ve toplayıcılık döneminin beden topografyası tamamıyla yerleşik düzene geçildikten sonra toprağa aleni aplike ediliyor değil mi? Toprak da ne oluyor? Toprak eskiden avcılık ve toplayıcılık döneminde tırnak içinde yol geçen hanıyken ne oluyor? Namus meselesine dönüşüyor. En önemli grubun en önemli kişinin bedeninin yerdeki suretine evriliyor değil mi? Bu da neyi gösteriyor? Yol geçen hanı olan toprağın da son derece apolonik bir biçimde bireyleşmesi anlamına geliyor. Ne oluyor? Bireyleşme neydi? Monatlaşmaydı. Monadın özelliği nedir? Sert kabukludur. Toprak parçasının kabuğu sert olduğu zaman nedir? Sınırlar çok korkunç oluyor değil mi? Sınırlar da bekçilik yapıyoruz. Kimse dışarıdan izinsiz bir biçimde girmesin, tecavüz etmesin ve kimse dışarıya yanlışlıkla çıkıp kaybolmasın değil mi? Böyle bir analojik devamlılık söz konusu görüyorsunuz. Son derece modern icat olan Fransız İhtilali'nden bu yana ulus devletler aslında son derece son derece arkaik güdülerimizin transformasyona uğramış hallerinden başka hiçbir şey değil. Ve böyle dikkatlice baktığımızda evet 18. yüzyıl Fransız İhtilali, ondan sonra işte ulus devletleşme vesaire vesaire. 19. yüzyılda bu dinamik inanılmaz dehşet bir biçimde aydınlanmanın etkisiyle, çünkü kilisenin gücü 19. yüzyılda iyice zayıflıyor. Kilise ne demek? Ümmet demek değil mi? Ne oluyor? Aydınlanmayla birlikte işte en üstün ırk Fransızlar mı? Fransa'da en üstün ırk Kuzey Fransızlar mı? Daha böyle Akdenizli Sarasenler, Gillerden, Sicilyalılar, Kuzey Afrikalılar, Güney Fransızlar mı? İspanya, herkes İspanyol mu? Vesaire vesaire ne oluyor? Gitgide insan familyası böyle suni, kültürel tasniflere tabi tutuluyor ve Tabii ki bu Platonizmin bu alanda uygulanması gayet tabii ki bu platonik dinamiğe alışkın olan Batılılar hep kendilerini en ideal ırk olarak ne yapıyorlar? Yansıtıyorlar değil mi? Ay Cermenler, tipik Cermen ne yapılıyor? Tipik Cermen tırnak içinde ne yapılıyor? Tarif ediliyor değil mi? Standartlar ortaya dökülüyor. Sarışın, mavi gözlü, uzun boylu, işte Cermen kadını böyledir, Cermen erkeği şöyledir. Ondan sonra başlanıyor ideolojik mitikleştirmeye devam ediliyor. Huyu şöyledir, sözünde durur. Anlıyor musunuz? Böyle aynen toprak gibi kolektif bir kimlik de ne yapılıyor? Son derece işkembeden atarcasına, biz çünkü en mükemmeliz, dünyanın merkezi, ekümenik yer, ekümen olan mekan bizim mekanımız. Cermenler için Germanya, işte Anglo-Saksonlar için Britanya, yok onun için bu, yok şunun için bu, yok Museviler için Kenan ülkesi, yok İsrail. Anlıyor musunuz? Ne oluyor? <laughs> Son derece adeta postmodern bir biçimde arkaik evrensellik paramparçık kaskatı monatlara bölünüyor değil mi? Bu da neye sebebiyet veriyor? <laughs> Yerleşik düzene geçtikten sonra bütün savaşların sebebi bu huyumuz. Görüyorsunuz. Dünya ne güzel mutlu mesut yol geçen hanı iken şimdi toprak yerleşik düzene geçtikten sonra ne oluyor? Namus meselesi oluyor değil mi? Sınırlarda her yerde bekçilik başlıyor. Bu bir meslek oluyor. Askerlik oluyor. Savaşlar çıkıyor vesaire vesaire vesaire. Görüyorsunuz kültürün gelişmesinde ya da mitosun logosa geçmesinde aydınlanmayla beraber iyice bütün dünya ne oluyor? Korkunç korkunç birbirinden kendisini bir diğerinden üstün sanan onlarca yüzlerce monada bölünüyor değil mi? Dağılıyor. Bütün işte yok Yunanların Yunanca bilmeyenlere barbar demeleri, bırı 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 bırı. Bu neyle ilintili? Artık dil mekana bağlanıyor. O dili bilmeyen kişi o mekanda bulunmaması gerekir. Bulunuyorsa da ve o dili bilmiyorsa da ona Öteki olarak bakılıyor değil mi? Görüyorsunuz. Ne güzel kültürle birlikte kaş yapalım derken ta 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 bizi Birinci Dünya Savaşlarına, İkinci Dünya Savaşlarına, ondan evvel yok 100 yıl savaşları, yok 30 yıl savaşları, yok şu savaşlar, bu savaşlar, bütün bunlara götürecek dinamiklerin temellerinin nerede olduğunu görüyoruz değil mi? Dolayısıyla ne oluyor? Bütün mitler ideolojikleştikten sonra ve birer propaganda aletine dönüştükten sonra ne oluyor? Tanrılar bile taraf tutar oluyorlar değil mi? Bunun en güzel örneği hangisi? <laughs> Homeros'un İlyada'sı değil mi? Bakınız. Dünya Edebiyat tarihinin ilk savaşı ya da Batı Edebiyatı tarihinin ilk savaşı değil mi? İşte bazı tanrılar Truvalıları tutuyor. Apollon, Afrodit, Ares. Bazı tanrılar Yunanları tutuyor. Pardon, Ares tutmuyordu onları. Bazı tanrılar Yunanları tutuyor. Hera, Athene değil mi? Niye görüyoruz? Tanrılar da burada ne oluyorlar? Ne güzel. Taraf oluyorlar. Tanrıların taraf olduğu bir yerde ideolojik olmamalarını ve salık verdikleri dini düzenin ideolojik olmamasını hayal edebilir misiniz? Gayet tabii ki hayır değil mi? Ne oluyor? Ne oluyor? Dünyada milattan önce 15.000, 12.000, 8.000 çok uzun sürüyor bu yerleşik düzeni. Ta ki Mezopotamya'da kentler artık alan teritoryal devlete doğru evrilirken, evrilmesiyle birlikte ne oluyor? Başlıyor değil mi? İşte mesela neleri görüyoruz? İsrailoğulların tarihine baktığımızda eski ahite Asurların, Babillerin nasıl gidip gidip Kudüs'ü yerle bir ettiğini, onları esir aldığını, Babil'e sürgüne gittiklerini vesaire vesaire görüyoruz. Hatta İsrailiyatçılar ve eski ahit teologları şey derler. Yani Musevi kimliğini çimentolayan olay zaten budur. Onlar ne kadar vatanlarından koparıldıkça, yani vatanlarından koparıldıkça onlar ne oluyor? Onlar daha da büyük bir inatla Ben sizin tanrınızım, siz benim seçtiğim kavimsiniz diyen Yahve'ye daha da bağlanıyorlar. Hatta 2500 sene boyunca bu dinin böyle, ne 2500, 3000 sene boyunca bu dinin böyle tutucu bir biçimde ayakta kalmasının sebebi kendi ekskluzif halleri ve bütün diğerlerini tanımamaları. Mekansız din deniliyor Museviliğe en geç milattan sonra 79'dan itibaren Bar Kokhba ayaklanmasından itibaren ve artık Romalılar ne yapıyor? Tapınağı Kudüs'te yerle bir ediyorlar ve ne kalıyor geriye? Sadece bugünkü şu temelini teşkil eden ağlama duvarı denilen unsur kalıyor değil mi? Tabii ki bütün bunları bu kolonyal edebiyatta, ondan sonra postkolonyal edebiyatta izlerini sürebiliriz. Çok ilginç. Çünkü ne yaptı İngilizler bütün dünyaya? En gelişmiş ırk olarak en üstün erkek hangi erkek? Sarışın mavi gözlü Anglo-Sakson erkeği değil mi? En üstün insan. Ne yaptı? Bütün dünyayı aslında sömürgeleştirmedi. Ne yaptı? Kültürü taşıdı oraya değil mi? Evet, bu tarz diskurları hem edebi eserlerde hem popüler kültürün diğer ürünlerinde, sinema ürünlerinde, kliplerde, sanatlarda vesaire vesaire ne yapacağız? Biraz izini süreceğiz. Evet, tekrarlıyorum. Lütfen Leon Poliakov'un Ari Miti kitabını alın. Çok güzel bir kitaptır. Çevirisi nasıl bilmiyorum. Ben Fransızcasını değil Almancasını okudum. Almancası var bende. Çok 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 önemli. 19. yüzyılın nasıl 20. yüzyıldaki Avrupa facialarını, iki büyük faciayı nasıl hazırladığını, nasıl büyük Almanların sebebiyet verdiği soykırımın hazırlandığını, ne ilginç Musevilerin tarihleri boyunca takibata uğramasının sebebi bir türlü rahat edebildikleri topraklarının olmayışından kaynaklandığını görüyoruz. Adeta sadece beden, ait olduğu toprak yok. Beden ben buyum derse ve ait olduğu toprak yoksa ne yapar diğer toprak sahibi bedenler, diğer uluslar? Onları Kökünü kazımaya çalışırlar. Kendi ulus bedenlerinde bir yabancı madde olarak algılarlar diyebiliriz. Evet, önümüzdeki günlerde bir dakikalık dipnotlarda bu tarz konulara değineceğiz.